Ay, ben niye girdim bu işe ya? İnanamıyorum kendime. Ya İbo'cum, sana da yazık vallahi, hepsi temizliyorsun yerleri falan fistan yani. Biz bu işe niye girdik ya? Arkadaşlar videomuza geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Ne zaman gelecek müşteri? Neyse kasaya geçsem ya da geçmeyeyim ya aman. Şuralara bakayım. Ön yüz falan mı yapsam?
İyi günler.
Aha müşteri. Merhabalar.
Merhabalar.
Oo, ne alacaksınız?
Bilmiyorum, her şeyi alırım belki.
Oo, zengin galiba.
Zaten dolabım bomboş. İstediğimi alırım.
Tabi tabi alın. İbo'cum iyi temizle bak, zengin müşteri geldi. Hızlı hızlı temizle bir şöyle. Hijyen önemli. Hijyen. Hijyen çok önemli. Vallahi her şeyi alıyor galiba. Müdür gurur duyacak bizimle. Güzel temizle, güzel temizle. Bir de bir yere de kaygan tabelası falan az. Şimdi müşteri müşteri kayar bir yere. Kaygan tabelası önemli. Maşallah dolapları da kırıyor ya. Ay beni niye alıyorsunuz beyefendi?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim.
Çikolata mikolata.
Evet, bitti mi alışverişiniz?
Evet.
Tamamdır. Şöyle koyayım bakayım.
Oy,
Yalnız beyefendi beni alıyorsunuz.
pardon.
Evet. Oo. Ben bir kasa... İbo Bey kasa anahtarı. Evet. Pardon, kusura bakmayın. Hemen geliyor. Kasayı açmam lazım. Kasa anahtarı yok. İlk müşterisiniz bu arada.
He, anlaşıldı. Sorun olmaz ya.
Ver. Ver anahtarı ver. Ver. Evet. Şöyle bir şey yapalım. Geçelim ürünlerinizi. Çok güzel.
Ne kadar tuttu?
Aslında 1000 lira ama biz sizden 2K alacağız. İlk müşterisiniz diye.
Oha.
Evet. Nasıl?
Böyle şey mi olur?
Olur olur. Bizim markette oluyor böyle şeyler. Beyefendiciğim.
İyi peki.
Şuraya şöyle okutursanız şöyle.
İyi,
Ha, nakit mi? Ver. Ver.
peki.
Ver bana. Ha, şöyle kasaya koyalım. Tamam. Teşekkürler. İyi günler. Yine bekleriz. İyi günler.
İyi günler.
Allah'ım ya Rabbim, ne keriz insanlar var ya. Değil mi İbo'cum? <laughs> Aa, bir kart tuttu, bir 1000 lira bize kaldı ha.
Merhaba, merhaba.
Aha, aha müşteri. Merhabalar.
Bakalım neleriniz varmış. Yeni mi açıldınız siz?
He, yeni açtık ya, yeni açtık evet.
Hmm, belli belli.
Her şeyimiz var elhamdülillah.
Bu ne düzensizlik. Ne ya böyle?
Düzensizlik mi? Nasıl düzensizlik ya? İbo Bey ne diyor bu?
Çiçekler buraya mı koyulur kardeşim?
Daha yerleştirmedik onları ya beyefendi.
Bu ne kardeşim? Neyse bir cips alayım. Çikolata alayım.
Bakın bakın, pizzalarımız yeni çıktı. Bak pizza öneririz, buyurun. Buyurun gelin bakın pizzalarımıza.
Su alayım. Size.
Bakın. Yeni yeni.
Ne ya? Bayat kesin bu.
Yok, yeni yeni pişirdik ya.
Kaç lira bu?
Bu 150 lira.
150 lira.
Ha, İbo yemesene müşterinin yanında.
Bu ne kardeşim? Elmaların çürük mü sanki? Boyadınız mı siz bunları ya?
Yok yok, capcanlı. Bakın renkleri böyle taptaze. Yani alttaki muzlar olsun, şeyler olsun, hepsi taptaze yani.
Hayır. Boyamışsınız siz bunları.
Ya İbo düzgün boyasana, müşteri anlıyor.
Şundan da alayım da içeyim.
Yalnız onun parasını ödemeniz lazım içtiniz.
Ederiz ederiz para çek.
Oh iyi, o zaman sizi şöyle bir dondurma da ısmarlayalım.
Öyle.
Gelin buyurun.
Dondurma yok yok hiç sevmem dondurma.
Tamam, şöyle koyun sepeti ben bir geçireyim.
Böyle.
Evet. İbo Bey! Kasa kilitlendi. Kasa kilitlendi. Bir kasayı bir bakın.
Ah,
Ben anlayamıyorum, yeni başladım, kusura bakmayın. İbo Bey bir hemen yardımcı olacak bize. İbo Bey bir anlar kasadan. Açtım demiş. Dur dur hemen geçeyim. Evet.
ay kardeşim.
Evet. Ya İbo Bey suyun kodu neydi? Suyun kodu neydi? Kusura bakmayın. Tamam.
Ya hanımefendi.
1726 kare 5.
<clears throat>
Tamam. Buyurun buyurun.
Hanımefendi. Yani altınız niye açık sizin ya?
Buyurun. Yok yok ya, yeni tarzım bu benim. Altta etek var da üniforma birazcık kapatıyor beyefendi.
Kardeşim yasak değil mi böyle şeyler giymek?
Yok yok değil, bize değil. Siz hiç sıkıntı etmeyin. Sakın da aramayın bu şeyi. Neydi bu?
Ya kaç lira tuttu peki?
Buranın tutarı şöyle bir hesaplayalım. 3K. Evet oh.
3K olan dolandırıcılar sizi.
Oh çok güzel.
Görüşürüz biz sizinle. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. İyi günler. Bir daha bekleriz.
Beklersiniz beklersiniz.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. İbo Bey iyi temizle. Bak iyi temizle. Yerler hep şey olmuş. Aha müşteri. Merhabalar. Biraz sessiz bir müşteri bu. Allah Allah. Çok da egoluya benziyor İbo Bey. İbo Bey zengin müşteri geldi. Bizimle muhatap bile olmuyor bakın. Bizim muhatap bile olmuyor. Lütfen şey ayağının altına dolaşma müşterinin. Ayağı ayağa kayar. Oraları silme bak.
Maşallah sepete bütün her şeyi de ekledi. Bu ne böyle? Abo. Şöyle hemen hemen geçelim. Evet. Bir Doritos, bir muz, bir elma, bir de çikolat mı? Bunu da size ikramımız olsun. Tutar 1500 lira efendim. 1500 lira. Çok ucuzuz. Yuh mu? Hayır hayır, çok ucuzuz. İbo Bey. Yok, kazıklamak değil hanımefendi. Yanlış anlamayın bizi yani. Onlar ithal ürünler. İthal muz almışsınız yani. Heh, evet, parayı da ödediniz zaten. Yine görüşürüz yani. Yine sıkıntı yapmayın. Biz yine ithal muz getireceğiz. En ithallerinden. Hiç merak etmeyin. Bir daha gelmem mi? Gelirsiniz hanımefendi. Tam size göre layık, hepsi zengin ürünler. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse İbo'cum yani. Yeni etiket tak. Bak insanlar anlıyor kazıkladığımızı. Hepsinin fiyatını arttır, zaten müdür gelmez bugün.
Merhabalar, kolay gelsin.
Aa, merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oo maşallah maşallah. Her tarafımız yeni, bir de şey yap, depodan yeni ürünleri getir. Bak azalmış hep ürünler. Onları falan da şeydi ver, takı ver.
Hanımefendi bir gelir misiniz ya?
Ha, buyurun buyurun. Evet evet.
Size zahmet. Bu elma kurtlanmış ama nasıl oluyor?
Yok yok, kurtlanma değil o. Onun gelişi bize böyle. O biraz şeyden geldi.
Hı hı.
Afrika'dan geldiği için elmamız. Afrika'daki şeyle elmalar böyle olduğu için böyle satılıyor bize de.
Tamam.
Yani normalde organik. Dokunulmamış.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim hanımefendi. Sütümüz var. Bakın yeni günlük süt.
Evde süt de kalmamıştı. Süt alayım. Hı,
Şöyle kola var, kola. Şey var, elmalı.
kola.
Bak burada da elma var. Bunlar kurtsuzdur. Bunlar şeydir. Orası Afrika, burası İthal. Bunlar da iyidir hanımefendi.
Tamam, bir tane alayım.
Evet. Şöyle hemen geçiyorum ben ürünlerinizi. Şöyle bir saniyecik. Poşet ister miydiniz?
Olur.
Kaç tane vereyim poşet?
Bir tane yeter.
Bir tane. Tamam. Evet, toplam 2K arkadaşlar burası. 2K. Temassız mı?
Nasıl oluyor ya?
Nakit mi?
Şey, çok pahalı yani.
Yok işte siz Afrika ürünlerimizden aldınız. Bir de ithal ürünlerimiz var ya, onlardan aldığınız için böyle pahalı oldu size.
Tamam. Neyse ödeyeyim. Buyurun.
Şöyle alayım hemen kasaya koyalım. Çok teşekkürler. Yine bekleriz hanımefendi.
Tamam. Kolay gelsin.
Yine bekleriz. Çok sağ olun, iyi günler.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Yeme yeme, bak müşteri anlayacak az olduğunu. Sonra onu paketliyorsun ve onu zımbala geri koy. Patlamış mı? Tam zımbala geri koy. Satarız biz onu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür. Şuradan sepet alayım.
İyi işte burada yeni açıldık biz de.
Ha, güzel güzel.
Böyle şey tam size layık çiçeklerimiz var.
Ben doğru alayım.
Doritoslarımız var. İthal. İthal hepsi.
Yok, çiçeğe alerjim var.
Tabii çiçek çiçeğe alerjisi olur. Niye olmaz?
Hanımefendi bu çikolatalar erimiş.
Onlar böyle erimiş satılıyor. Onlar pastaya koymak için falan yani hanımefendi.
Ha, o zaman bir tane alayım denemelik.
Evet, siz pasta yaparsanız koyun yani. İbo Bey nerede acaba? İbo Bey. Ben geliyorum hemen hanımefendi. İbo Bey ne yapıyorsunuz İbo Bey?
Tamam.
İbo Bey bu depodaki ürünleri falan taşıyın. Bakın ürünler azalıyor. Heh. Evet. Hanımefendi ben hemen şurada bir şey dışarı bir mola çıkıp verip geliyorum hemen. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Bu bakkal işi de zormuş ha. Üf, ne yapacağız ne yapacağız bilmiyorum. Tuvalete mi gitsem neyse, tuvalete de gidemem şimdi müşteri var.
Hanımefendi sizin bu halinizle müdürünüz hiç kızmıyor mu?
Ne halimiz varmış? Üniformamız üstümüzde hanımefendi.
E altınız etek gibi.
Altım etek olabilir. Yani üstümde üniforma var zaten, üstümü görüyorsunuz hanımefendi. Siz niye beni dikizliyorsunuz ki?
Ne alaka hanımefendi?
Allah Allah. Neyse geçeyim ürünlerinizi. Ne almışsınız? Doritos, süt, kola, elma, çikolat.
Evet.
Burası 2K hanımefendi.
Ne? 2K mı?
Evet. 2K.
Hanımefendi oradan elmaların yarısı çürüktü. Zor buldum bunu ya.
Yok çürük değil işte. Afrika ve İtalya ürünler olduğu için öyle doğal ürünler bunlar. Yani burada bulamazsınız.
Neyse.
Şöyle okutun. Nakit mi olacaktı, kart mı? Kart olacak. Hemen yönlendirdim.
Kart kart.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. İyi günler. Yine bekleriz.
Şuradan poşete koyuyorum hanımefendi.
Tabi tabi poşeti alıp gidebilirsiniz. Ben poşeti de geçtim zaten.
Hadi.
İyi günler. Ey Allah'ım yarabbim. Keşke birkaç tane daha poşet kitleseydik mi İbo ya.
İyi günler.
Kim geldi? Ne oluyor be?
Merhaba.
Allah!
Ya.
İbo! İbo saklan İbo!
Alın lan paraları.
Yat yat.
İbo saklan İbo!
Lan.
Ya ne istiyorsunuz? Para mı istiyorsunuz?
Boşalt. Boşalt paraları.
Ey Allah'ım ya Rabbim. İbo Bey, kasa anahtarı. Bir saniye bekler misiniz? Vallahi ben yeniyim.
A!
Ulan siz bizi sandınız.
Bunlar kimin ya?
Siz bizi civata mı sandınız lan?
Hırsız kesin paralarımızı aldıkları için.
Evet İbo Bey, açın anahtarı.
Boşalt lan paraları.
Aç aç. İbo beni uğraştırma şimdi. Allah
Kız
Sıkarım vallahi sıkarım.
Allah.
koş koş, markete bir şey oluyor, gel.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam tamam.
Ne yapacağız biz? Ne olur bize zarar vermeyin.
Ne oluyor burada?
Hanımefendi, hanımefendi kurtarın
Ne oluyor?
Dışarı.
bizi hanımefendi. Bank şeyi soyuyorlar ya.
Lan.
Beyefendi, böyle yaptığınız için size polisi arıyorum, haberiniz olsun.
Ulan suçlu biz miyiz? Bunlar sizi dolandırıyor.
Aha.
Merhabalar, polis mi? Hı.
Ay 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 ay, sıkmayın sıkmayın.
Ay. A101'de şu an hırsızlar var. 2 tane hırsız, haberiniz olsun.
Lan parayı çabuk. Ömer aracı hazırla.
Hemen hemen
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gitmemiz lazım.
hemen hemen hallediyorum.
Kaçmak yok.
Görüşmek üzere.
İbo Bey, kasa anahtarı.
Sizi şikayet ettim, haberiniz olsun.
Yürüyün gidin lan.
Kız.
İbo Bey açılmadı kasa, ne olur açın, kasa kilitlendi. Bir saniyecik, kasa kilitlendi. Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi sıkarım bak. Vallahi sıkarım. Sıkarım bak.
Durun durun durun.
Hanımefendi hızlı olun.
Hemen hallediyorum, hemen hallediyorum.
Vallahi gideceğiz. Vallahi gideceğiz.
İbo Bey, kasa anahtarı. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.